Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size yılbaşı çiçeğinin bakımını, dikimini anlatmak istiyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız için. Ee, benim daha önceki yıllarda bu çiçekten vardı. Kırmızısı vardı. Ee, ama biz taşınırken Salihli'ye falan onlar ne oldu artık bir yerlere verdik miydi ne oldu bilmiyorum. Benim en son yoktu. Bunu kız kardeşimden geçen yıl getirdim. Geçen yıl getirdim. Bana geldi geçen yıl bu zamanlar yılbaşında iki veya üç tane açtı. Koskoca bu çiçek iki veya üç tane açtı. Baharda da bir iki tane daha açtı. Ondan sonra <laughs> tamam dinlenmeye geçti. Zaten hiç açmadı doğru dürüst. Ee, ben bunu yazın bahçeye aldım. Bahçeye yanmasın diyerekten başka çiçeklerin ve başka ağaçların, ağaçların gölgesine koydum. Ee, koskoca yazı orada geçirdi. Ee, kış geldiği zaman bunu aldım içeriye. Ee, yazın da şeyden verdim arkadaşlar. Hani gübre verirken, suni gübre çimlere falan verirken sanırım bir iki defa da öyle vermiştim. İçeri girdikten sonra hamur mayayı ısladım. Bir buçuk kiloluk bir şişeye bir buçuk kaşık falan bir hamur maya koydum. E, o da benim o anlarda arkadaşlar çok yoğundum. İşlerim oldu. O şeyi çalkalayıp çiçeklere verecek durumum dahi olmadı. Kaldı. İki gün, üç gün neredeyse benim maya e, kendi haline kaldı. Ondan sonra getirdim işte hem e, özellikle yılbaşı çiçeğine verdim. Hani faydası olsun diyerekten yılbaşı çiçeğine verdim. O da maşallah bakın ne kadar güzel rengi, çiçekleri her tarafından. E, seneye nasıl olur bilmiyorum. Baharda bir yaprağını şeyini e, saksısını değiştirsem iyi olacak. E, saksısını değiştirirken de arkadaşlar e, birazcık e, kumlu toprak, milli toprak, e, çam toprağı, e, bu şeyler için, kaktüsler için özel topraklar var. Onlardan eğer hepsini harmanlarsak e, çok daha güzel verim alabiliriz. Ben bunu biraz daha büyük bir saksıya alırım. E, Allah'ın izniyle seneye kadar belki çok çok e, daha güzel gürleşir, e, büyür, gürleşir, daha çok çiçek açar. Artık bana geldi, şeyimle bakarım yani. Mümkün olduğu kadar bakarım. Bir de bundan işte şeyin kırmızısı varmış. Zeynep komşumun kırmızısı varmış. E, dedi ki ben bir tane küçük bir saksıya ekmiştim.
E, onu sana vereyim dedi. E, seneye kadar <laughs> büyütürsek inşallah bir de kırmızımız olur. E, bir de atlas çiçekleri var. Şu anda yukarıda atlas çiçeği açmak üzere. Onlar biraz daha büyük oluyorlar. Şu yaprakları daha kalın. E, atlas çiçeklerinin çiçekleri daha iri oluyor. E, onu açtığı zaman da onları da gösteririm inşallah. Arkadaşlar bunun saksısını değiştireceğiniz zaman söylediğim gibi e, biraz kumlu toprak, biraz çam toprağı, biraz şey e, kaktüs için olan çiçeklerden, e, çiçek toprağından olsun, hepsini harmanlayın e, ve güzelce dikin. Bunu ıslattığınız zaman bunlar kökleniyor arkadaşlar. Hatta ben atlas çiçeğinden neydi ıslatmıştım galiba mutfak penceresine. Ee, ıslandıktan sonra bir süre, bir iki ay gibi, bir iki ay gibi aralarda arkadaşlar bunlar kökleniyorlar. E, diktiğiniz zaman da zaten güçlü çiçekler tutuyorlar. Hani şaşkın değil, nazik, narin değil bu çiçekler. Maşallahları var. Neredeyse attığın yerde kalıyorlar. Arkadaşlar bir de sularken dikkat edin. Kireçli su, çeşmeden direkt kireçli su vermeyin. E, bu dinlendirilmiş içme suyumuz var. Hani evlerde bir şey, ne çeşmesi?
Arıtma.
<laughs> Arıtmalar var ya arkadaşlar. Ben genellikle arıtma suyundan çiçeklere veriyorum. Bazen de dinlendiriyorum. beş kilo, ay benim çiçekler çok fazla olduğu için beş kiloluk şişeye dolduruyorum. Birkaç gün bekletiyorum. Ondan sonra yukarıda falan çiçeklere veriyorum. E çünkü çiçek çok fazla, hani bütün gün arıtma çalışsa benim çiçeklere zaten yetişemeyecek arkadaşlar. Onun için ben bazılarını yukarıdaki şeyleri falan, sardunyaları falan böyle dinlendiriyorum. Suyu beş kilo şişelere dolduruyorum. üç beş gün neredeyse dinlendiriyorum. Ondan sonra veriyorum. Ee, arıtma varsa arıtma direkt verilebilir. Kireçli sular e, birçok çiçeğe zararlı arkadaşlar. E, bunlara da, buna da zararlı. Ee, arkadaşlar bir de şeyi göstermek istedim size. Bakın şurada şey var bizim. Horoz imdiği çiçeği var. Horoz imdiği çiçeği
İbiği.
ibiği. <laughs> Horoz ibiği çiçeği bahçe çiçeği. Bu sene ben onu saksıya diktim.
Birçok yerde de kadife çiçeği olarak anılıyormuş.
Yok, kadife çiçeği şunlara deniyor. Şunlara deniyor.
Tamam, olabilir de o da kadife gibi olduğu için.
Ee, daha belki yörelerde değişir. Ee, aslında bizim bu çiçekten arkadaşlar böyle şey vardı.
Ee, bir tek çiçek oluyordu. Şu açmış olan horoz ibiği bir tek çiçek oluyordu. Böyle kıvrım kıvrım kıvrılan bir tane büyük vardı. Onun tohumunu aldım. Onlardan diye ektim, böyle çıktı. Tohumda dönme mi oldu yoksa ben o tohumu karıştırdım mı? Onu bilemiyorum. Seneye ondan bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel o. Kocaman böyle bir tane oluyor. Böyle dallar e, ayrıca olmuyor. E, bir tane horoz gibi oluyor. Böyle büyük kıvrım kıvrım kıvrılıyor. İnşallah onun tohumundan bulurum. Nereye attım, ne yaptım, ektim o tohumdan diye. Ama o işte böyle şeyler çıktı. Nasıl oldu onu orasını anlayamadım. Ee, şu da şey arkadaşlar, dikenler tacı. Bunu e, eşimin kardeşi, erkek kardeşi dikmiş. O ziraatçı. E, o bana getirmişti. Küçüktü. Allah razı olsun. Çok çok sağ olsun. Şöyle küçücüktü. E, saksısını da bu yıl değiştirmedim. Yani kıyamadım şeye, çok güzel çiçek ya, kıyamadım. Biraz daha büyüsün, bu toprak ona yeterli gelir diye ektim. Üzerine birazcık toprak ilave ettim. Bu sene idare edecek. Bahara inşallah. Bakın her tarafından o da şeyler veriyor. Bakın tomurcuklar. Ee, bir tane de dikenler tacının bunun değişik bir rengi, ben sarısı var şeyde, mutfak penceresinde. Başka bir çekim anında da onu getireyim, onu göstereyim. Hani bunları getiriyorum ki buraya baktığınız zaman, hani ben e, yılbaşı çiçeğini anlatırken e, baktığınız zaman çevresinde gözlerinize güzellikler olsun, güzellikler görün diyerekten bunları yanına getiriyorum arkadaşlar. Bugünkü e, konumuz yılbaşı kaktüsü, e, yılbaşı çiçeği. Geçen yıl açmadı, bu yıl açtığını size onu anlatmak istedim arkadaşlar. Hamur mayası verdim. Başka şey değil. Hamur mayası ve bazen de pirinç yıkadığım zamanlar e, pilav için bizde pek pirinç pilavı yapmıyoruz da e, sarma dolma yaparken e, yıkadığım pirinçlerin suyunu gene getirip çiçeklere veriyorum. İşte birazcık ona, e, biraz buna, biraz ona, az az hepsini genelde paylaştırıyorum arkadaşlar. E, hepsi de besinini alsın diyerekten. E, suni gübre yazın verdik mi vermedik mi tam onu hatırlayamıyorum. Baharda verdim miydi ben çimlere verirken acaba? Tam hatırlamıyorum ama yazın ben daha çok sardunyalara falan e, şey vermiştim işte, e, güvercin gübresi, e, kuş gübresi vermiştim arkadaşlar. Bir yerlerden getirdim, hatta komşumuzdan bıldırcın gübresi getirdim, erittim ve bıldırcın gübresi, doğal gübre nasıl verilir diyerekten e, videolarım, videomda var.
Onlar çok e, önemli. Yazın benim sardunyalarım, çiçeklerim e, çok güzel açıyorlar. Çünkü kuş gübresi veriyorum. Tavuk gübresi veriyorum, güvercin gübresi veriyorum. Bunlar çiçekleri çok besliyor arkadaşlar. Bunu içeriye aldık. Bakın dışarıda şu anda birkaç gündür eksilerde hava durumu. Eksi on, on bir, sekiz, altı gibi hava durumu. E, bu dışarıda olsaydı e, şimdiye çoktan soğuk don vuracaktı bunu, soğuk vuracaktı. Ama o eşimin fikriydi. E, içeriye alalım hanım dedi. İşte içeriye aldık, bakalım ne kadar da ilk dayanacak bilmiyorum. İlk defa e, içeride <laughs> horozun dil çiçeği bakıyorum.
Seneye kadar kalır o. Değerli dostlar, burada bir imleç eklemek istiyorum. Bu horoz ibiğini biz, ben köylü çocuğuyum. Annem turşuya katardı bunu.
Renk.
Suyuna renk yapardı.
Ha, evet.
Aroması tabii o zaman aroma da veriyordu galiba. Onun için güzel bir bitki.
Renk güzel oluyor.
Bu içeride bu ortamda yetiştiği gibi seneye baharda kısmet olur da nasip olursa yazında size onu gösteririz.
Evet yani.
Çünkü burada dal olmaya yönüne doğru gidiyor.
Ne kadar dayanacak hem onu görmüş oluruz. Ne kadar kalacak, canlı kalabilecek. E, tohumlarını da alırız. Onun tohumlarını annem de çoktu galiba. O, bu da oradan mı geldi sonra bilmiyorum. Ha, bazen karışıyor artık arkadaşlar. Annemin de bahçesinde çiçeği çok. E, oradan da bazen getiririm. Özellikle kadife çiçeklerini onun bahçesinden getirdim. Halamın kızı Çevre'nin bahçesinden getirdim. Birçok yerden bu yıl kadife çiçekleri getirdim. Kadife çiçeklerimiz rengarenkti. Kimisi biraz koyu, kimisi renkleri biraz açıktı. Her yerden bulup getirdim. Ee, bunu da yine bir yerlerden gelmiştir herhalde. Evet arkadaşlar, bugün e, yılbaşı çiçeğini size anlattım. Ee, sizler de köklendirmek istiyorsanız birer dal kırın, ıslayın, arada suyunu değiştirin. E, o köklenir arkadaşlar. Köklenmedi diyerekten atmayın. Bazı çiçekler çok uzun sürede kökleniyor. Mesela bir Melisa, bir Benjamin çiçeği, onlar da neredeyse iki ayı buluyor köklenmeleri. E, değiştirin suyunu, kalsın onlar. Değiştirmezseniz tabii kötü şeyler ol, koku oluyor, e, çiçek onu emiyor, soruyor. Ama suyunu sık sık değiştirirseniz onlar iki ayı buluyor yani. Benjamin ve Melisa, yılbaşı çiçekleri, bazı çiçeklerin köklenmesi çok zaman alıyor. Bazıları çok hızlı kökleniyor. Mesela yaprağı güzel gibi çiçekler çok kısa sürede kökleniyorlar. Her çiçeğin kendine göre bir özelliği var. Köklenmesi, dikilmesi, bakılması konusunda çok hepsinin kendine özgü bir bakım sistemleri, yaşama sistemleri var arkadaşlar. Bugünlük bunları anlattım.
Ee, on iki dakika. Galiba bugünlük yeterli. Aslında ben sık sık video atsam iyi olacak arkadaşlar. Çok geç atıyorum. Bir de Uşak'tan e, Songül arkadaşımız benden çiçek götürecek. E, bak orada ben sana, bana yazdığını Songül ben görürüm. E, bana oradan yazdığını ben her an okuyorum. Her an e, yorumlara bakıyorum. En az günde beş altı defa falan ben yorumlara bakıyorum. Hani gelip almak istiyorsan e, kohlerayı bana oradan yaz. Ben anında sana ulaşırım. Oradan anlaşırız ve gelir kohleranı alırsın. Kohlera e, merdivene koymuştum. Uzun süre susuz kaldı. Dün onu ben suladım. E, bugün çok neşesi yerindeydi. Senin yazdığını ben e, yorumlarda görürüm. Oradan anlaşalım ve gel e, çiçeğini al Songül. Hem tanışmış oluruz, e, hem görüşmüş oluruz. E, müsait bir zamanda gel çiçeğini al. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah huzurlu, mutlu, kaygısız, gürültüsüz günler versin hepimize. Hoş kalın, hoşça kalın.